Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban 1 oynayacağız. Evet. Bu serinin 7.sine ya da 6.sına kadar gidebilir. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Tamam, şimdi ben bu oyunu <laughs> ezbereyim full. Açayım azıcık sesini. Heh. Çampım lazım. Bu bir, ikincisi de şurada. Ayarlardan şunu yapabiliyor muyum ya? O maksimummuş. Hı. Şimdi açacağım ya, şu kuşun kafası gelecek. Bunu herkes bilir yani. Aha bak. Şuradan geliyor. Alayım ben şu. Bu bir. Bu iki. Üç. 5. Yok 5. Bu 5 ya. Şurada 6. Dur lan, tuvaletim geldi. Geldim. Oyunda bayağı ilerledik ve şu an 5 dakika oldu. Şunu çağırayım ben çünkü oyun full ezberim. 1'e de 2'ye de 3'e 3'e 4'e 6'ya ve 7'ye değilim. Şuradan yumurta gelecek. Bildim.
Yeter. Heh. Geliyor şimdi sarı kart. Ver kardeşim. Burada şimdi hadi. Ya yanlışa basıyorum ya. Şimdi yine de şuna. En korktuğum yer burası. Ne yazıyor? Destruction bir bak. Şimdi bu burada bizi kovalıyor. Şuraya gelelim. Git. Ha, şu. Şurada bir şey olmalı da bu mobilde oluyor mu? Yokmuş. Bu kırmızı. Jumbo Josh. Jumbo Josh ne Josh? Jumbo Josh. Heh. Bu da pembe.
Lan bak tam onun ismini kim olmuyor. Bak geliyor şimdi. <gasps> Çok yaklaşmayın, bu bizi öldürür. Hatta böyle yapalım. Ya tam zamanında basacaktım ya. Oraya basacağımı unuttum ah be. Yani bu da kötü oluyor şey. İsmini unuttum ya. Ama sonraki üçüncü ya da dördüncü oyunda iyi oluyor. Yani yardımcı oluyor bize. Bunun kocası. Tamam hadi. 1, 3, 2, 1. Ya oyun bak. Hadi la. Ya oğlum ya yapamıyorum. Ya ben şöyle yapıp geliyorum ya. Bastım. Ama tam o gelince ismini unuttum ya. Tam o gelince şey yapacaktım. Ben şunu yapıp geliyorum. Ya da yapıp gelmeyeyim. Hemen şuradan yapayım ben. Hadi hadi hadi. Bana yaklaşma, bana yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Koş. Hadi. Düştü vallahi billahi.
Şurayı bilgisayardaki şeyde açıyorduk. Burayı açamıyoruz. Burada bir tane işte ben var mı diye demiştim ya. Burada siyah mı mor mu bir tane bir şey olması lazımdı. Ya kart ya da yumurta siyah. Onu bulsaydım şey olacaktı. Böyle yapmayacağım çünkü en son bunu video dışında oynadığımda şu olmuştu. Yapamamıştım. Yani takılı kalmıştım orada da burada ne yapacağız? Bunu burayı unuttum lan ben. Aa, Allah unuttum. Oğlum böyle nasıl yapılıyordu? Dur lan. Kafam beynim ya. Kafam karışıyor lan şu an bana. Aa şuradaymış. Tamam. Gördüm. Şimdi şunu yapacağım. Aha geliyor. İkinci oyunu bu videoda çekeyim mi? Çünkü çok kısa oldu. Bence çekeyim ya. Ya da çekmeyeyim başka videoyu. En sevdiğim yer burası benim. Nasıl havada kalıyor? Bu oyunu nereden indirdim diye sorarsanız. <laughs> Basit. Çok basit. Virüs falan indirmedim ha. Direkt şeyden. Happy Mod'dan. Onu da Google'dan indirebilirsiniz. Jumbo Josh geliyor burada. Ne taraftan geliyor? Aha. Oyun bitti. 12 dakika sürdü lan. Çok kısa. İnsanlar bunu 40 dakikada mı ne yapıyordu? Bitti. Bu da bende var.
Evet, oyun bitti. Bu kadar. Hadi bye.